Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Tekrardan Nazer Otomotiv'e geldik. Burası bildiğiniz gibi Peugeot, Ford ve Kia bayisi. Bugün Kia Xceed inceleyeceğiz. Çok merak etmiştiniz Xceed'i. Ee, paket olarak Prestige ve Prestige Design paketleri var. Fakat Türkiye'ye sadece Prestige Design paketi geliyor. İyi seyirler diliyorum. Mükemmel bir araç. Fiyatına göre bence alınacak en güzel araç. İyi seyirler diliyorum.
Evet, Xceed incelemesini çok merak etmişsiniz. Sonunda geliyor. Bu aracın iki tane paketi var. Prestige ve Prestige Design. Şu an biz Prestige Design inceleyeceğiz. Çünkü Türkiye sadece şu anda Prestige Design geliyor. Şimdi tasarımından başlayalım. Mercek ön farlar var. Gerçekten çok güzel. Yani beyaz ışık veriyor. Gündüz ledleri var. Aşağıda sisler var. Sarı renk. Ya tasarımı, ön tasarımı çok güzel. Arka tasarımı çok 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 daha güzel diyebilirim. Gerçekten benim çok hoşuma gitti bu araç. Şöyle size aracı biraz göstereyim. Arka tasarımı, yani arkadan baksanız şu Kia yazısı olmasa Mercedes sanabilirsiniz. Şimdi size şöyle tabelayı göstereyim. bir altı dizel motor bu. yüz otuz altı beygir, üç yüz yirmi Newton metre tork var. Yani şöyle göstereyim. Kia Sportage'de nasıl bir motor varsa aynısı bu araçta da var. Yani bayağı güçlü bir torklu bir makine bu. dört çarpı iki yani ön çeker bir araç. Donanım bilgileri on sekiz inç alüminyum alaşımlı jantlar, lastik bakım kiti, projeksiyon tipi led ön farlar, led gündüz farları, otomatik yanan farlar, eve kadar aydınlatma sistemi, led arka stop lambaları, yani arkası da led ve arkada sisler de bulunuyor ayrıca, onu da söyleyeyim. Ön sis farları, arka sis farları, elektrikli kontrol ısıtmalı ve katlanabilir yan aynalar, yan aynalar üzerinde sinyal lambaları, gövde rengi kapı kolları, elektrikli açılabilir yarı panoramik cam tavan, tavan rayı, arka park sensörü. Bakalım hemen ön park sensörü yok mu? Maalesef ön park sensörü yok. Evet, arka park sensörü var fakat ön park sensörü yok. Bunu da yetkili bayide taktırabilirsiniz ön park sensöründe bu arada. Zaten siyah radyatör, ızgara ve krom çerçeve, gövde rengi ön arka tampon, çift egzoz çıkışı, spoiler. Arka tarafa böyle yüzeysel baktım. Detaylı bakmadım ben ve arka taraftan gerçekten bildiğiniz Mercedes. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, sürüş modu seçimi, yağmur sensörü, deri direksiyon simidi ve vites topuzu, yükseklik ve derinlik ayarlı elektrikli direksiyon, direksiyondan kumandalı multimedya sistemi, direksiyondan kumandalı vites kulakçıkları, ısıtmalı direksiyon simidi. Bu arada araç crossover diye geçiyor. Ne otomobil ne de S U V. Yani rakip olarak G L A'yı örnek verebiliriz. on iki nokta üç inçlik full dijital gösterge bilgi ekranı, on nokta yirmi beş inçlik dokunmatik ekran multimedya eğlence sistemi, Apple CarPlay ve Android Auto desteği, geri görüş kamerası. Bu arada geri görüş kamerası gerçekten çok güzel.
E, navigasyon sistemi, altılı hoparlör, Bluetooth, kablosuz şarj sistemi, yakıt ekonomisi, emisyon değeri B gerçekten çok iyi. Böyle ön tarafa baktık. Ön tarafı anlattım size. Şimdi yavaş yavaş arkaya doğru kayalım. Dediğim gibi alt kısım, ön sis, mercek farlar, led bu arada. Normal gündüz ledleri de var araçta, gerçekten beyaz rengi, beyaz aydınlatmaya doyacaksınız diyebilirim. Ön park sensörü yok fakat yetkili satışlarda, satış yerlerinde, yani yetkili bayilerde ön park sensörünü de alabilirsiniz ek bir ücret vererek. Şöyle jant lastiğe baktığımız zaman iki yüz otuz beş kırk beş on sekiz jant lastik ebatımız var. on sekizinci jant lastik bu aracı gerçekten çok güzel göstermiş ve jant lastiği de ben beğendim. Yani jantı beğendim gerçekten, çok hoşuma gitti jant. Şuradan bakınca bildiğiniz Mercedes. Gerçekten ben acayip benzettim. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde şuraya geniş açıyla çekmek istiyorum. Şöyle tam ortadan. Çok güzel ya gerçekten, hani arka tasarımını çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Arka park sensörü görebiliyoruz buralarda. Ee, egzoz çıkışları bu şekilde. Krom sağlı sollu olması gerçekten güzel. Yani şöyle söyleyeyim, bu aracı aldıktan sonra ek bir şey yapacağınızı zannetmiyorum. Çünkü spoiler çıtası, spoiler var görünüş olarak. E, ikili egzoz çıkışı da çok güzel duruyor. Gerçekten çok şık duruyor. E, maalesef bagajı açamıyoruz. Fakat ben bütün bagaj verilerini size söyleyeceğim şimdi. Bu arada bakın şurada geri görüş kamerası da var. Onu da göstereyim. Ayrıyetten bu sadece direkt yüz seksen derece burayı almıyor. Bu nasıl alıyor? Direkt aşağıda alabiliyor. Yani iki seçenek var bunun. Ön konsoldan medya panelinden bu seçenekleri tıklayarak ayarlayabilirsiniz. İsterseniz ya direkt böyle yere bakabiliyor ya da direkt yüz seksen derece geriye gösterebiliyor. Gerçekten o seçenekleri sunması çok güzel. Şöyle arkadan bakınca tasarımı benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ya sizce tasarım olarak nasıl? Hani merak ediyorum gerçekten yorumlarınızı. Benim acayip hoşuma gitti araç. dört yüz yirmi altı litre bagaj hacmi var. Ayrıca on iki voltluk soket var. Maalesef açamıyoruz fakat şuradan kol değmeyi açıp orayı size göstereceğim bu arada. Ondan sonra başka ne var diye soracak olursanız stepne yok, ilk yardım kiti var ve, e, tamir kiti var. Yani aracınızın lastiği patladı. Tamir kitini kullanarak belirli bir süre daha aracı götürebiliyorsunuz. Evet, burada neler var neler yoksa göstereceğim. <laughs> Arka koltukları yatırdım sizin için. Şurada on iki voltluk güç soketi var, onu görebiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Biraz yakınlaştıralım. Orada bir aydınlatma var. Buraya doğru bakalım. Şuralarda güzel gözler var. Dediğim gibi bu araçta stepne yok. Artık zaten çoğu araçlarda neredeyse stepne yok. Tamir kiti var. İlk yardım çantası falan da bagajda bulunuyor. Şimdi koltukları düzeltelim. Evet, Xceed beni şaşırtmaya devam ediyor. Buralar sert, piyano bilek detayı gerçekten Kia çok seviyor. Sportage'de de görmüştük. Buralar yumuşak, buralar da yumuşak. Yani buraları suni deri de diyebiliriz. Arka koltuk ısıtma var. Yani üç yüz doksan sekiz bin T L'lik araçta arka koltuk ısıtma olması gerçekten çok güzel. Buralarda şu şekilde gözler var. Ee, şu şekilde arka yaşam alanı gayet geniş.
Şuradan da klima menfezini açıp kapatabiliyoruz. Ee, koltuklar kumaş bu arada. Orta taraf suni deri gibi. Şöyle bir kol dayamamız var. İki adet içecek için gözümüz var. Kol dayamayı da şöyle kapatalım. Ee, genel olarak şunu söyleyebilirim. Arka eşofmanın gayet iyi bence. Şimdi ön koltuğa geçeceğiz. Ön koltuğa da bakacağız. Şöyle buradan medya panelini falan da göstereyim. Ön koltukta daha da fazla şaşıracaksınız. Gerçekten ben şunu fark ettim. Kia markası fiyat performans. Yani aracın, araçların gerçekten Kia fiyat performansı diyebilirim. Kia Picanto çektim, Kia Rio çektim. Gerçekten beklemediğim özelliklerle karşılaştım ve fiyatı da çok iyi gerçekten. Şimdi ön koltuğa doğru geçelim. Sağ koltukta da bel desteği olması gerçekten çok güzel. Yükseklik, alçaklık ayarını buradan, sırt ayarını buradan kontrol edebiliyoruz. Şuradan da ileri geri ayarını yapabiliyoruz. Şunu şöyle bir geri alalım. Piyano bilek detayları yine ön konsolda da görebiliyoruz. Çok güzel. Sol ön şoför koltuğuna doğru geçelim şimdi. Şimdi şoför koltuğuna doğru geldiğimiz zaman biraz daha şaşırtacağım sizi. Ee, şurada hafızalı koltuklar var. Bunlara gelmeden önce şuraları anlatmaya başlayayım. Buralar yumuşak, arka taraf sertti. Burası yumuşak. Aynı yumuşaklıklar burada da var. Arka cam kilidi, dört cam kontrolü, sağ ayna, sol ayna kontrolünü buradan yapabiliyoruz. Burası bu şekilde. Şöyle bir saklama gözü var. Gayet iyi. Bu araçta altı adet hoparlör var. Picanto testi çektik. Ee, Picanto aracı inceledik. Picanto'daki aynı sistem bunda var. Radyoda ilk defa ben bu kadar güzel sistemi almıştım. Yani aynı şekilde Picanto videosunu izleyerek e, oradaki ses sistemiyle neredeyse birebir, hiçbir farkı yok. Yani ses sistemini merak ediyorsanız Picanto videosunu izleyebilirsiniz. Şimdi Rio'ya geçtim. E, Xceed'le aynı sistem bunda var. Altı hoparlörlü bir sistemi. Bakalım dinleyelim.
Al ömrüm senin, bütün derdi bana kalsın.
Gayet yeterli bir sistem bence. Yani bir de şu an bu radyoda Bluetooth aldığınız zaman çok daha iyi, çok daha net bir sesle karşılaşacaksınız. Bence gayet yeterli bir sistemi. Buradan e, hafızalı koltuk özelliğini de aktif edebilirsiniz. Yani birinci, ikinci ayarı var mesela. Bu aracı hem siz hem de anneniz kullanıyor mesela. İkinci anneniz, birinci siz mesela. Buraya e, şey yaparak, e, ayarlayarak, kaydederek kullanabilirsiniz. E, buralarda elektrikli gerçekten çok güzel. Bel desteği, sırt ayarı, yükseklik, alçaklık ve ileri geri ayarı, her şeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle içine doğru oturduğumuz zaman farın ne kadar yukarı, ne kadar aşağı bakacağını buradan, e, şurası da direkt hızlı göstergesinin parlaklık ayarı. Yani medya panelinin de aslında parlaklık ayarını buradan kontrol edebiliyoruz. Ondan sonra E S C, bunu kapatmayın. Bunu kapatırsanız virajlarda araç kontrolü yitirebilir. Yani her şey size kalıyor aslında. Lastik basınç ayarı, ondan sonra bagajı da buradan açabiliyoruz. Klima menfezleri gördüğünüz gibi yatay, küçük, şirin.
Şöyle oturdum içine. Şuraya, hatta burayı anlatayım, ondan sonra bu kısma geleyim. E, çünkü şaşırmaya devam edeceksiniz. E, F bir kulakçıklar falan var. Buradan hız sabitleme gibi ayarları yapabiliyoruz. Hız sabitleme, ondan sonra e, hız göstergesinin mesela hayalet ekranın ayarlarını da buradan kontrol edebiliyoruz. Ne görmek istiyorsak onları buradan seçebiliyoruz. Ondan sonra müzik sesi açıp kısmı olsun, müzik kanalları arasındaki değişimler olsun, onları da buradan kontrol edebiliyoruz. F bir kulakçıklar çok güzel. Far yapılarını buradan kontrol ediyoruz. Silecekleri de buradan. Şöyle geldiğimiz zaman medya paneli bence gayet şık, gayet yeterli bir büyüklükte. Aşağı doğru geldiğimiz zaman navigasyon gibi özelliklerin olması gerçekten çok güzel. Dörtlüler merkezi kilit sistemimiz burada. Biraz daha aşağı geldiğimiz zaman çift bölgeli tam otomatik klima da var. Yani buraya otuz derece, buraya on beş derece alarak buraya yazı, buraya da kış yaşatabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Yani buradan kontrol edebiliyorsunuz. Klima yapıları da gerçekten böyle basit. Dijital değil, dijital çok karma karışık. Ya dijital mesela buradan ayarlanabilmesi bence bir dezavantaj. Yani Golf'lerde, Leon'larda o şekilde ayarlanıyor. Bu bence sürüşü, hani sürüş odaklanması konusunda dezavantaj. Yani direkt oradan uğraşıyorsun iki saat, buradan tık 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 halledebiliyorsun kolay bir şekilde. Ee, ön cam ısıtma size, ayaklarınıza, ondan sonra arka cam ısıtma gibi özelliklerin hepsini, klima motoru gibi bunların hepsini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ee, şu ne işe yarıyor bunu hemen söylüyorum. Bunu aldıktan sonra sola ne çevirirseniz sağda aynı sıcaklığı alır. Ben bunu yeni öğrendim, onu da size söyleyeyim. Ee, aracın içinde kötü bir koku var. Bunu açarak kokuyu devir daim yaparak dışarı atıyor. Temiz havayı içeri alıyor. Ondan sonra buradan da direkt kapatabiliyorsunuz. Evet, bir şaşıracağımız konu da burası. Ön koltuklarda ısıtma var, arka koltuklarda da ısıtma var ve direksiyon ısıtma da var. Gerçekten çok güzel bir özellik. Ve size yine şaşırtayım. Burada şöyle açalım hatta. Pardon. Şurada e, kablosuz şarj özelliği var. Çok güzel bir özellik. Ya şöyle söyleyeyim. Bu araç dört yüz bin liraya yuvarlayalım mesela. E, Tiguan R-Line e, dört yüz altmış beş yüz bin T L tam C segmenti S U V. Direksiyon ısıtma yok. Arka koltuklarda ısıtma yok. Kablosuz şarj özelliği yok. Mesela kıyasladığımız zaman. Ya gerçekten yani yapmışlar. Şöyle baktığımız zaman Xceed'de on iki voltluk bir soket burada da var. U S B C girişi var. Şurada da şöyle bir şarj için yer var. Pardon, U S B girişi var. U S B C değil, U S B C'ler küçük. Artık V A G grubu U S B C kullanıyor. U S B kullanmıyor. Şurası da şu şekilde bir göz, küçük bir göz. Kapattık. Bu kısma doğru geldiğimiz zaman vitesimiz, şanzımanımız bu şekilde. Buradan sport moda da ayarlayabiliyoruz. Start stop özelliğimizi aktif hale getirip kapatabiliyoruz. Ee, yani direkt bu aktif hale gelince ibre ne oluyor? Sıfırlıyor. Bunu biliyorsunuz. Kırmızı ışıklarda falan durduğunuzda. Ee, ben bunu şehir içinde çok fazla devreye girdiği zaman kullanmıyorum. Ee, aktif hale değil. Yani aktif hale getirmiyorum. Parklar burada. Mesela, e, gidiyorsunuz, ön park sensörünüz falan var. E, çok trafikli yerlerde ötünce buradan kapatabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Şöyle burayı açtığımız zaman iki adet içecek için gözümüz var. Auto hold özelliği de gerçekten çok güzel. Ne işe yarıyor diye soracak olursanız ben mesela bu aktif bir şekilde gidiyorum. Kırmızı ışıkta durdum, frene bastım. Ayağımı frenden çektim. Gaza basmadığım sürece araç hareket etmez. Gerçekten çok güzel bir özellik. Ben bunu muhakkak kullanıyorum. Ee, şöyle baktığımız zaman şurada bir adet mandal var. Mandalı çektiğimiz zaman piyano bilek detaylar her tarafta var. Gerçekten çok şık duruyor. Mandalı çektim. Şöyle bir göz var. Gayet iyi bir göz. Kol dayamayı da şöyle geriye alıp bu şekilde ileri alabilirsiniz. Bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz kol dayamayı da. Ee, şöyle söyleyeyim. Arka ve ön yaşam alanı bence gayet iyi. Yukarı doğru kafamızı çevirelim. Ee, burada her şeyi anlattım. Umarım aklınıza takılan bir şey yoktur. F bir kulakçıklar falan. Ya bu araçta eksik olan bir şey göremiyorum. Şurada ayna karartma özelliği de var. Onu da söyleyeyim. Burası da sunroof camı ve perdesi. Yani sunroof perdesi ve camını bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle şurayı da açalım. Şöyle bir gözlük için gözümüz var burada. Burayı da kapattım. Şuraya da bakalım. Burası da muhtemelen sarı lambadır. Şöyle yavaş yavaş bitirişe geçelim. Bitirişe geçmeden önce şuraları da dokunayım. Buralar da yumuşak. Torpidoya da bakalım son olarak. Torpido gözde gayet bence geniş, yeterli bir göz var. Bu arada direksiyon yükseklik, alçaklık ve derinlik ayarını buradan kontrol edebiliyoruz. Şimdi yavaş yavaş bitişe geçelim. Ee, video bu şekildeydi. Arka park sensörü, geri görüş kamerasının iki seçeneği olması, arka koltuklarda, ön koltuklarda ısıtma, direksiyonda ısıtma, kablosuz şarj özelliği, F bir kulakçıklar gerçekten bence çok güzel bir araç. Yani dört yüz bin T L fiyatı var. Ben şunu fark ettim. Kia yani fiyat performans markası bence. Mesela şurada Picanto vardı. Onu da hemen göstereyim size. Picanto orada. Picanto'da da şu şekilde fiyatı yüz yetmiş bin civarıydı. Ve yüz yetmiş bin olmasına rağmen maalesef Passat Impression'da olmayan hız sabitleme özelliği o araçta var. Geri görüş kamerası var. Yani böyle özellikleri, yani önemli özelliklerin aslında yüz yetmiş bin T L gibi bir fiyatla sunulması bence çok iyi. Kia bunu yapıyor, beceriyor. Gerçekten Kia'yı bu konuda tebrik ediyorum. İncelememiz bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım yeterli ve düzgün bir şekilde bilgileri size aktarabilmişimdir. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da hızlı bir şekilde büyüyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.